Heh, kedi açtım. Al bak. Bak koca parçayı al. Al. Sulu parçasını ya. Güzel. Bravo. Demin kaçarken video kapandı. Telefon elimizdeydi. Ondan sonunda dediğimiz gibi evet gel. Senin ağzında problem var kedi. Sen o yumuşak şeyleri yiyorsun şimdilik. Toparlanırsın. Ondan sonra kendine gelirsin. Dediğimiz gibi herkesin rüyası kendine. Rüya görmeye devam etmek istiyorsa anlatmayacak. Yani, bravo. Şimdi bu yaş mamaları da yumuşak kısımlarını sen ye ki ha. Öbürkülerini he, bitir, diğer kedi bitirmiş galiba. Ha, o da yok. Yağmurda olmadığına göre. Güzel. Güzel güzel. Bak orası parlak. Değil mi kedi? Bravo parlak. Aynen. Kuşlar demek ne? Kediler de giremiyor demiş ama. Bak buradan ya, buradan buradan. Hı. Hı, buradan ya. Bak çabuk çabuk toparladım, bravo. Evet. Öbürü girmeye çıkıyor vahşiler. Onlar şimdi senden daha vahşi. Onları sokmak yok. Aha, anne anne. Onlardan korkarsın sen ha. Dediğimiz gibi no talking about your dream. Almancası bitti. Lütfen diyelim.
Sprich nicht, konuşma. Deine Träume. Senin rüya. Hakkında dersek sprich nicht über deine Träume. Lütfen rüyan hakkında konuşma. Aynen. Bravo ya. Evet, 10 numara 5 yıldız. Şimdi bunları da toparlayıp sonra tekrar oraya koyarız. Yerine orada yersin. Yumuşak kısımlarından yine verelim. Soslu kısımlarından alıyor. Hadi çatı katında buradasın. Ben de sen beslenirken buradayım. Bak dün hava nasıldı, bugün nasıl? Bak açtı artık hava. Bahar geldi. Evet. Şu parçayı da ye. Evet, parçayı da ye. Ondan sonra bekleyelim. Sen yiyeceğini yedin vallahi. Bravo. Birazcık daha yiyeceksen bekleyebiliriz, evet. <laughs> Öbürü de arkadan miyavlıyor. Evet. Kuşlarını bekliyor. Bravo. Bir soslu kısım daha bakalım, gel. Çıkacak olan çıktı, al. Şansına bunun soslu kısımları yukarıda. Hı. Bravo bakayım götür. Dediğimiz gibi herkes rüyasını not defterine kaydetsin ama videosunu çeksin. Kendi kanalına koysun ama gizlesin dermişim. Anlatmasın. Aynen. Bravo kedi. 10 numara 5 yıldız. Bak sapasağlam. Sadece o ağzındaki şey de geçsin. Veterinere gitsen daha iyi olurdu ama o zaman bunları da rahat yerdin. Belki kendiliğinden geçer ama bu soslu kısımlarıyla sen toparlarsın yani.
Bravo. Zaten burada apartmanın başka apartmanlarda başka besleyen de var galiba. Onu da buldum mu tamam. Bir bana gelirsin, bir ona. Şu parçayı da verelim. Bak şurada. Bak orada bak. Ondan sonrasında diğer kedilere kalsın. Ben diğer kedilere bak, onu bitirmiş orada. Bak burada, burada bak. Hırlama. Hırlamasaydın eve giderdin. Eve alışırdın. Ev kedisi olurdun, evet. O zaman şimdi bunu toparlayalım. Bu sefer erkenciyiz. Senin için demişim. Evet. Bugün de Almanca dersimiz var. Oldu mu gel gel pis pis gel. Hı. Şimdi bunları buraya koyacağız. 8 8 8 7 7 7.